Ertuğrul Doğan'ın açıklamalarına geçelim. Şurada ama bir soru var. Bilal Demir demiş ki soru değil tepki. Mourinho buradayken hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gidince gazetecilik yapasınız tutuyor demiş. Bu eleştiriye katılıyorum. Ama muhabirler için, insanlar için kolay değil. Bu gerçeği anlamanız lazım. Hele muhabirler arkalarında güçlü, eskiden kurumlar çok güçlü bir şekilde dururdu. Artık böyle de bir düzen yok. Yani siz mesleğin başında genç arkadaşların koca koca camiaların aleyhinde çalışmasını, aleyhinde derken yani her şeyi yazmasını bekliyorsunuz. Bu arkadaşlara buna cesaret edecek ortam sağlanmıyor. Ben bunu bir medya yöneticisi olarak öz eleştiriyi de içine koyarak söylüyorum. Yani o muhabirlere kızmak yerine onlara taraftarlar, toplum, biz, yöneticiler hep birlikte daha rahat bir çalışma alanı sunarsak gidecek oraya kampı takip edecek birisi. Kampın sonunda röportajlar dağıtılıyor. Gidecek diyecek ki burada zemin çok kötü, sürekli aleyhte haberler yapacak. Kolay değil. Hele yolun başındaysa hiç kolay değil.
Şu şeyden bir kere gazetecilik işinde bir şeyden kurtulmak gerekiyor. Takımın haklarını savunmak diye bir manasızlık üredi bir yerlerde bir zamanlarda tabii.
Bu büyük dayatılıyor.
Takımın haklarını savunacaksın diyor. O izleyen arkadaş orada bir olumsuzluğu gördüğünde muhabir, editör bu takımın haklarını savunma dayatması yüzünden onu söyleyemiyor. Dolayısıyla o iş düzelmiyor. Bak o iş düzelmiyor. Burada birçok canlı yayında <coughs> birçok antrenmanın taklit edilerek geçirildiğini söylemiştim. Burada da TRT Spor'da çalıştığım yıllarda da görüyorum yani. Hani ben öyle muazzam antrenör değilim ama amatörde antrenmanlık yapmış, okul takımlarında antrenman yapmış birisiyim ben. Görüyorum yani. En iyisini Fenerbahçe antrenmanında Zeki Murat Göle yapardı hareketin doğrusunu. Yapıyordu yani, önümde oluyor. Ekrandan bakıyoruz, buradan bakıyoruz. Oyuncu taklit ederdi. Ayağını yeteri kadar kaldırmaz. O sayıyı tutturmaz ne yapması gerekiyorsa. Mesafeyi kat etmez. Antrenman taklidi, antrenmanı taklit etmek, az önce Metin Tükenmez yeniden yazdı. Gordon Milne'nin antrenmanları uzundu. Kaytaracak tek saniyesi kalmazdı futbolcuların. Uzun antrenman boyunca. Tek antrenmanda herkesi dikkatle takip eder. Herkesi şey yapardı. O antrenmandan kopmadan o antrenmanın içinde tutardı. Şimdi antrenman alanına çıkmakla antrenman yapmak başka şeyler.
Aynı şey değil.
Bir bizim Barbaros yazmış.
Bu konuda da
Bu Galatasaraylı arkadaş hani Fenerbahçe'ye gelmiş ya. Maltepe'de oturdukları için yol uzunmuş.
mesela. O Yusuf'taydı galiba bir de.
Yok bu da öyleymiş.
Bu da mı öyleymiş?
Ha, bu da öyleymiş. Yol uzunmuş. Efe değil mi? Arkadaşın adı Efe miydi demek ki genç sporcunun? Onun da yolu uzunmuş. O da Karadenizli bir ailenin çocuğuymuş. Yol uzun. Hani aile diyor ki çocuk gitsin gelsin. Bizim mahallede vardı.
Evet. O da bir sebep olabilir.
Bizde bir tane çocuk her Florya'ya gider gelirdi ya. Kavacık'tan Florya'ya git gel, bu kadar çocuk. El kadar çocuk.
Zor.
Zaten bütün biriktirdiği antrenmanı yolda büyük ihtimalle harcıyordur dinlenemediği için.
Dediğim gibi
Yani bedenini dinlendiremez ki orada yaptığı antrenman eve dönene kadar kaybolup gidiyordur.
şu anda görüyorsunuz Atıyorum Galatasaray'da bir muhabirin olumsuz haber yapması sonrası başına gelecekleri görüyorsunuz, tahmin ediyorsunuzdur. Fenerbahçe'de de onu gösterip bak orada öyle oluyor diye muhabirlere bu ortam yaratılıyor. Beşiktaş'ta herkes yapıyor, siz niye Beşiktaş aleyhine haber yapıyorsunuz diye bu devam ediyor.
Galatasaray'a gel. Ya bak şimdi çok güzel bir yere getirdin konuyu. Menajeri Nevzat Dindar'a dedi ki Icardi'nin 10 milyon, 10 milyon olur mu canım, 10 milyon, hani biz onu şöyle yorduk.
Kıyamet koptu.
10 milyondan fazla olur diye. Meğerse 6 milyona da razıymış. Bugün her yerden 6 milyon haberi yağıyor. Yani garanti ücretini alacak, sponsor, hak ediş, bonus onları almayacak diye haber yağıyor. Şimdi Nevzat ilk yaptığında kaç yıllık mesai arkadaşımız. Bunu hani 6 milyon diye yapmış olsa 6 milyon diye yazmayacak birisi mi Nevzat Dindar yani? Icardi 6 milyona razı, menajeriyle konuştum. 6 milyona razı derdi. Bir gün sonra bambaşka bir şey oluyor. Bugün aynı gazetenin, yani işte onun da bağlı bulunduğu ajansta da okudum 6 milyon haberini. Ama onlar mı buldu? Hani kes kopyala yapıştır var ya bu sosyal medya şeyinde herkes birbirinin haberini ortak havuzdan toplar gibi topluyorlar.
Hı hı. Tabii ki abi.
Özel haber diye bir şey kalmadı neredeyse. 6 milyona indiriyormuş, kabul etmiş, rıza göstermiş. Bir de yumruğunu kaldırmış şey var. Fotoğraflarda Icardi var. Tamam diyor, 6'yı kabul. Ya mantıklı geliyor mu bize? Gelmiyor. Hayatın olağan akışına uymayan işler bunlar. O nedenle de gazetecileri takım hakkını savunmaya zorlamak yerine onların gördüklerinden takımımız hakkındaki olumsuzlukları, giderilmesi gerekenleri görmeyi hedeflemeliyiz. Gazeteciliğin işi budur. Dün burada çok güzel bir tartışma, bir arkadaş sordu. Ya kimdi o alkışlayanlar dedi. Ahmet Selim gayet güzel açıkladı. Gazeteciler alkışladıysa yanlış yaptılar.
Evet.
Onlar kulübün oradaki bağlıları, işte kulüp görevlileri, ne diyelim, divan kurulu, yönetim, ne divan kurulu başka ne var? Kongre üyeleri.
Divan kurulu üyeleri oluyor, kongre üyeleri oluyor, yönetim kurulu üyeleri oluyor.
Onlar olabilir diye. Onların onlar olduğunu düşünmek istedik biz. Gazeteci o alkışı yapmaz diye düşündük.
Sayın Ertuğrul Doğan, Kulüpler Birliği Başkanı dün bir çalıştay yaptı. Kulüp profesyonelleri de çalıştı. Dün bütün başkanlar oralardaydı. Kulüplerin şahıslarla bir işi yok. Kulüplerin derdi futboldaki güven ortamının sağlanması dedi. Oyun kalitesinin arttırılması, oyuncu uygunluğu, yaş ve yabancı sınırı olmak üzere birçok konuda kulüplerin görüşleri alındı. Bu toplantıyı her ay yapmayı planlıyoruz. Elde edilen raporu TFF ile paylaşacağız dedi. Türk hakemliği için daha iyi ne olur? Problemler nasıl çözülür? Kulüplerin şahıslarla bir işi yok. Kulüplerin derdi futboldaki güven ortamının sağlanması, her kulüp güven duygusunun geri kazanılmasını istiyor. Yayın gelirlerinin arttırılması önümüzdeki ay yapılacak çalıştayın konuları arasında yer alıyor. Kasım ayının 3. haftası yapmayı planlıyoruz. İşin içine kulüp profesyonellerinin katılması da önemli oldu. Herkesten farklı güzel fikirler geldi diye konuştu. Yani Türkiye'de maalesef kulüpler defalarca denendi. Herkesin iyi niyetiyle denendi. Sayın Ertuğrul Doğan da şimdi tabii ki bu yolda adımlar atmaya çalışıyor. Ama bana O toplantıya gidebilsem, girebilsem ve bir soru sorma hakkı olsa şunu sorarım. Kulüplerin derdi futboldaki güven ortamının sağlanması, nasıl güveneceksiniz?
Şimdi bu güven dediği şey zaten hakemlik meselesi.
Evet.
Yani bu soru oradan geliyor Ertuğrul Bey'in. Güven derinlikleri bu. Şimdi güven duygusunu pekiştirmenin şahane bir yolu var. Kısacık ama. Hiç uzun değil ha. Yol kısa.
Hakem konuşma.
Kulüpler Birliği Vakfı'yla Türkiye Futbol Federasyonu arasında yapılacak tek maddelik bir protokol. Tek madde. Kulüp yöneticileri, teknik adamlar ve futbolcular maçtan önce ya da bir sonraki maça kadar ya da herhangi bir şekilde hakemle ilgili açıklama yapamazlar. Yapamazlar. Bak kesin ifade kullanıyorum. Efendim bir zamanlar işten, hakemlikten kovdurulan hakem televizyonda istediğini söyleyebilir. Sosyal medyacı istediğini söyleyebilir. Bak istediğini söyleyebilir. Yazsın ne istedi. Kulübün resmi hesabından, yöneticiler kendi kişisel hesaplarından, sosyal medya hesaplarından, futbolcular ve teknik adamlar kendi kişisel hesaplarından bunları açıklayamazlar. Kızları yazabilir, oğulları yazabilir, eşleri yazabilir. Bak onlar yazabilir. Çünkü onlar kulübün bağlısı değil. Söz.
Abi gider orada da alan bulurlar şimdi yöneticinin.
Bak şimdi, bak alanı da açıyorum ben.
Eyvallah.
Çocukları dedim, eşleri dedim, akrabaları dedim. Bak alanı açıyorum. Çünkü protokolle bağlanabilecek hayatta alanlar var. Protokol dışı alanlar var. Yani neydi? Regülasyon dışı alan var. Kamusal alan regülasyon dışıdır. Onu elleyemezsin. İsteyen Trabzonlu, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı istediğini yazar söyler.
Hı hı.
Taraf tutar yani onun adı.
Basına ne yapacağız?
Ha?
Basına.
Basına bir şey yapamazsın. Basına bir şey yapamaz.
Orada da kulüp temsilcisi gibi konuşan var.
Televizyona dedim ya, televizyona elleyemezsin. İlk yapacağın şeyi söylüyorum.
Kulüp üyesi.
Şeyle bağlı, sözleşmeyle birbirimize bağlıyız ya. Ben senin sözleşmeni onaylıyorum, o onunkini onaylıyor.
Evet.
Ben sana bağlıyım, ben sana ceza veriyorum. Türkiye Futbol Federasyonu televizyonda yorumcu hakeme, gazeteci Cem Dizdar'a, Nevzat Dindar'a, Senat Ok'a ceza verebilir mi? Veremez. Şikayet eder birisine. Çok kolay bir yolu var. Güven buradan başlar. Önce yapmayacak. Birinciler. O toplantıda olsaydım ilk teklif edeceğim maddeydi. İkincisi şahane bir şey söylüyor Ertuğrul Bey. Oyunda zaman kaybının en önemli etkilerinden biri olarak seyirci ve zemini gördük diyor. Yani tamam hakem düdüğü de vardır içinde, bu netlikte söylemiyor. Zemini diyor, bütün ülkedeki zeminleri kontrol edecek bir şirkete havale ederek hepsinin denetimi. Bak Bir yol, bir çıkış.
Yo, ben çok saygı duyuyorum.
Güzel bulunmuş bir şey.
Çok güzel bulunmuş. Daha önce de konuşuldu. Hep uygulamada eksik kalan işler
Tabii. O yüzden şey gibi, Saadettin Bey'in zaman kazandısı gibi.
gibi. Sen oraya bir açıklık bırakıyorsun ki biz evet bu başlangıçları gördük.
Tabii. Zaman kazandı. İkinci maçta göreceğiz yani. Belki Saadettin Bey de ikinci maçtan sonra kamuoyu baskısıyla hakem diyecek, yapı diyecek.
Bizim bu övdüğümüz tavırdan bambaşka bir noktaya geçecek.
Bambaşka bir yere gidecek, onu kestiremiyoruz. Şimdi burada tabii benim yayın gelirlerinin artırılması, onlar Kulüpler Birliği'nin kendi iç işleyişine dair işler. Orada çok değerli bulduğum bir başka şey vardı. Kulüp profesyonelleri. Kulüplerin profesyonelleri de buraya geldi ve ifadesi 3 aşağı 5 yukarı şöyle. Büyük uzun metin evde kaldığı için getiremedim. Ya bizler sonuçta yöneticiler, iş adamlarıyız. Futbolun girdisinden çıktısından o kadar anlayamayız. Kulüp profesyonelleri, teknik, taktik, işleyiş, analiz, bütün o konularda buraya gelmeleri çok faydalı oldu dedi. Ben de zannettim ki dün Saadettin Bey'in söylediği, yani önce profesyonel, kulüp profesyonelleri deyince işletmeci, işte muhasebeci, psikolog, mentor filan onlar geliyor zannettim profesyonel diye düşündüm ya da teknik ekipten birileri geliyor diye düşündüm.
Evet.
Ben onların eski futbolcular, eski teknik direktörler olabileceğini düşünmedim. Oyunun tekniğini, taktiğini biliyor diye bir tanım yapmış. O da şey diye düşündüm. Her kulüpte kulübün profesyonelleştirilmiş, aslında kendi profesyonel değil, bir
Kulübün aslında işleyişini sürdüren insanlar.
kulübün içine alındığı için profesyonel görülen, profesyonel olabilmesi için Tedesco'nun gittiği kampa gitmek, sertifika programına, Unai Emery'nin yanında 6 ay çalışmak, Giovanni Van Bronckhorst'un göze aldığı Arne Slot'un yardımcılığını yapmak, böyle profesyonelleşiyor.
Cem abi.
Yoksa ben yanıma birini aldım diye o profesyonel gazeteci olmuyor. Ben kulübe birisini istihdam ettim diye o profesyonel olmuyor.
Gülmemin sebebi çok haklı olman.
Tamam. O olmuyor. Şimdi bu profesyonel futbolun girdisini çıktısını bildiğini söyleyen insanların büyük bölümü eski futbolu biliyor. Emin olun Arda Güler ile Kenan Yıldız şu anda hepimizden daha çok şey biliyor futbola dair.
Tabii ki.
Bak emin olun bugün televizyonlarda anlatılanlar
Çünkü öğrendiler.
sosyal medyada gezdirilenlerden daha çok. Dolayısıyla bir futbolcu olarak futbolun, çağcıl futbolun, çağdaş futbolun gereklerini, ne yapılması gerektiğini en iyi bilenler bunlar. Ama görevde değiller. Bunlar görev sürelerini tamamladıklarında kendi zamanlarının profesyonelleri olabilmesi için yöntem, metodoloji, işleyiş, kulüp yönetimi, anlatı, diksiyon, iletişim her konuda da aynı zamanda ya kendileri çalışmalılar ya çalışanlarla birlikte davranmalılar. Şimdi ben profesyonellerin kim olduğunu bilmiyorum.
Büyük ihtimalle kulüplere dahil edilmiş eski futbolcu ve teknik direktörler diye düşündüm. Aman dedim orada. Çünkü en az onlar kadar ben de biliyorum. Ben bugün televizyonlarda konuşulan anlatmıyorsam bak anlatmıyorsam televizyonlarda eski teknik direktör futbolcular kadar anlatıyorum bu konuyu.
Cem abi böyle deme ya. Sen kimsin Cem?
Anlatırım da. Teknik direktörleri anlatıyorum yeri geldiğinde. Doğru ya diyorlar. Belki de haklı bulmuyorlar da hani ben mahcup olmayayım diye söylüyor olabilirler. Bu böyle bir şey değil profesyonellik. Kimdir profesyonel? Yani bu ülke futbol profesyoneli yetiştiriyor mu? Bu ülkenin futbol bürokratı var mı? Futbol bu kadar gelişmiş bir oyun. Muazzam para dönüyor. Muazzam para üretiyor. Bizde muazzam para kaybediyor. Bir bürokrasisi var mı bu oyunun? Yok. Federasyon gidiyor, herkes değişiyor. Başkan gidiyor, herkes değişiyor. Değil mi? Öyle değil mi ya?
Abi tabii ki.
Bir bürokrasi yok bunun.
Neyse. Cem abi.
Yani eski Devlet Planlama Teşkilatı vardı.
Ahmet Geçmez demiş ki.
Onun bürokratları vardı. Planlama Teşkilatı'nda çalışan. Yani hükümet değişirdi, iktidarlar değişirdi. Onlar orada devam ederlerdi işe. Bir bürokrasi yok. Dolayısıyla profesyonel kulübe kazandırıldı yani. İstihdam edildi diye profesyonel olmuyor maalesef. Onu da belirteyim.
Ahmet Geçmez diyor ki Ahmet Bey siz dediniz ki güçlüysen herkes yanında olur. Peki adaleti nasıl sağlayacaksınız? Böyle bir sağ düşünce olabilir mi? Adalet sağlamak isteyen kim ki? Kim bana bir deyin ki şu adam Türk futbolunda gerçekten.
Bir daha alayım mı soruyu?
Ahmet Bey siz dediniz ki güçlüysen herkes yanında olur. Peki adaleti nasıl sağlayacaksınız?
Ha, o önceki konuşmam.
Böyle bir sağ.
Sağlayamazsınız.
Ya adalet isteyen kim?
Eşitsiz olan bir şeyde adillik olmaz. Oyun eşitsiz.
Abi bir de bazı gerçekleri kabul edelim ya. Uluslararası hukuku da görüyoruz. En büyük bu işin en zirvesi noktada orada bile üstünlerin hukuku uygulanıyor. İsrail güçlü olduğu için İsrail ne derse oluyor, görüyorsun. He.
Doğru değil. Yani arkadaşın söylediğini anlıyorum.
Tam doğru değil.
Şimdi adillik nasıl olur? Bakın tekrar ediyorum.
Abi adillik biri isterse olur.
Dur dur. Toplam borç. Gene geldim o konuya. Adil mi olmak istiyorsunuz? Adil oyun mu istiyorsunuz? Toplam borç Galatasaray 499.4 milyon euro. Beşiktaş 368.6 milyon euro. Fenerbahçe 347.8 milyon euro. Trabzonspor 209 milyon euro. Diğerleri de bu kadar borçlanabiliyorsa bu oyunda adillik söz konusu olabilir belki negatifte. Pozitifte yapıyorsak bunların, bu büyük takımların bu kadar oyuncu almalarını engelleyerek, bu işleri antrenmanla yapmalarına zorunlu tutarak, yani bir vermeye 50, 60, 100 milyon euro, bir harcamaya 120 milyon euro para harcamaları engellenerek adil olunur. Hakemin düdüğüyle adalet aramak, adalet taklidi yapmaktır. Adillik taklidi yapmaktır. Olmaz o. Hakem bu kadar baskı altına alınmışken, dün kim söylemişti onu?
Bunu da arayan yok. Ben bunu söylüyorum.
Okan Buruk söyledi. Dedi ki kulüp televizyonunda önceki gün, teknik adamlar haksızlık yapılıyor. Birkaç maçta hemen gönderiliyor dedi. Saygılı olmak gerekir dedi.
Ama oyunu da hakemlerin bile isteye durdurduklarını yaklaşık olarak ifadesi tam benim dediğim gibi değildi ama hoşlarına gidiyor. Ha böyleydi. Oyunu durdurmak hoşlarına gidiyor. Ben de itiraz etmiştim. Kimsenin hoşuna gitmez sıkıcı bir oyun. O oyunu durduruyorsa o kaldıramadığı baskının, yani üstüne yüklenmiş yersiz yurtsuz baskının. Bu herkes için öyledir. Bakın yazı yazın. Çok basit bir şey söyleyeceğim size. Kağıt kalem. Bir tane yazı yazın. Bilgisayarınızı açın. Telefonunuza yazı yazın. Başına biriniz gelsin. Şuraya biri gelsin okusun onu. Şurada. Okusun yani. Ne yazdınız? Ne yazarsanız yazın. Dilekçe yazın, mektup yazın, arzuhal yazın, şiir yazın.
Evet abi.
Yazamazsınız. Okunma duygusuyla, takip duygusuyla. Yapamazsınız. Gitmez eliniz. Ya bir git başımdan filan dersin. İlkan hatta bir şey yapıyordu da bilgisayarı indiriyordu Ersoy gelince. Hatırlıyor musun o bölümü? Herkes birbirine giriyor. İlkan böyle bir trafik kuruluyor. Bir kız arkadaşını kandırmak için taklit isimlerle bilgisayarı kapatıyor. Yani yazamazsınız. Şimdi hakemin üzerinden baskıyı almanızın yolları var. Ama almak istemiyorsunuz. Almadığınız yerde ondan sahih karar, bakın adil demiyorum. Sahih karar vermesini beklemeyin. Veremez.
Ben de demin onu söyledim. Evet, adaletli olmasının yolu kuralları uygulamak, yazılanları uygulamak, denetimleri eşit ve adil bir şekilde yapmak. Yolu bu. Ben ama diyorum ki Türkiye'de futbol ortamında bir kişi bile, diğer ortamları bilmem, bir kişi bile adalet istemiyor. İstese birileri bunun için uğraşır, getirilirdi. Bunu kabul edelim. Herkes kendinin üstün olmasını istiyor. O yüzden hiçbir zaman adalet gelmeyecek Türk futboluna.